Arkadaşlar şu an hava var yani siyah, anlıyor musunuz? Yani böyle simsiyah ve bu ışığın mükemmel sahibi. Lütfen Simge gel. Aa, teşekkür ederim.
İkimiz de yalnız çok uyumlu.
Şu an gerçekten evet. Arkadaşlar şimdi Simge ile birlikte ev alışverişi yaptık ve ev alışverişi İtalya'da gerçekten ya bence çok zor. Her markette istediğiniz her şeyi bulamıyorsunuz ve tek bir yerde full eşyaları bulabiliyorsunuz ama o da eve çok uzak değil ama çok yakın da değil ve biz de oraya gittik. Ve şimdi size poşeti göstereceğim, yani nasıl kaldırabileceğimi bile bilmiyorum ama gösteriyorum. Yani <laughs> böyle bir poşet gerçekten ve hani tahmin içi full dolu. Tek kişi hiçbir şekilde taşıyamıyoruz zaten. Bir kolundan birimiz tutuyoruz, bir kolundan birimiz. Ve şimdi size neler aldığımı tek tek göstereceğim. Arkadaşlar tabii ki İtalya'daysanız makarna almak zorundasınız ve biz bu penne makarnayı aldık. Divella markası. Daha önce denemedik ama İtalya'da üretilmiş ve bir kez daha makarna almıştık. O güzeldi. O yüzden bunun da güzel olduğuna eminim. Tuvalet kağıdı aldık çünkü <laughs> herkesin ihtiyacı tabii ki tuvalet kağıdı. Ve böyle sürekli gitmemek için altılı aldık. Arkadaşlar süt aldık çünkü cornflakes yemeyi seviyoruz sabahları ve bu sütü ilk kez deneyeceğiz. Şöyle bir olay vardı. Bunun mesela son kullanma tarihi 24 Şubat ve genelde hep son kullanma tarihleri böyle 10 Şubat falandı. Bunu bulmak yani çok <laughs> aslında zor oldu. Ama maalesef son kullanma tarihi uzun süt almak zorundayız. Çünkü her gün içmiyoruz. Ama tabii ki diğeri daha sağlıklıdır ama olsun. Bu da umarım güzeldir. Makyaj çıkarma mendili, makyaj çıkarma yuvarlak pamuk. Şimdi baget aldık aslında. Ama <laughs> arkadaşlar bunu böyle acımasızca büktük. Çünkü yani sığması imkansızdı. Çok uzun, bayağı uzun bir baget ve bunu da sabah yiyeceğiz. Zaten İlaydalar da bizde kalıyor. Bu sabaha bitmez evet ama çoğu yenecek bunun da. Simge ile böyle her sabah baget ekmeği alıyorduk ama dedik ki artık buzdolabına atıp istediğimiz zaman yiyebileceğimiz ve bayatlamayacak, her gün almak zorunda kalmayacağımız ekmekler alalım, sandviç ekmekleri. Simge bunu aldı böyle tost ekmeği gibi. Aynen tost ekmeği aldı. Ben de şunu aldım. Bunu buldum ve bu hoşuma gitti. Umarım tadı güzeldir. Arabiyatta sos aldık. Daha önce de almıştık. Bu markadan mı almıştık hatırlamıyorum ama bir önceki güzeldi. Sadece yeterince acı değildi. Umarım bu yeterince acıdır. Bu sefer de bunu deneyeceğiz. Makarna süzmek ve meyve yıkamak için bu süzgeci aldık. Buna ihtiyacımız oluyordu yani. Yoktu gerçekten ve bu çok ev için çok lazım. 8'li yumurta aldık. Yumurtayı her sabah yiyemiyoruz. Salatalık aldık 2 tane. Arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Buradaki salatalıklar, daha önce aslında bu ilk salatalık alışımız çünkü salatalıkların böyle yüzeyinde bakın sivilce gibi tuhaf <laughs> şeyler var resmen. Ve o yüzden almaya çekiniyorduk ama 2 tane alalım dedik. Eğer beğenirsek sürekli almak istiyoruz. Çünkü ben resmen Türkiye'den <laughs> en çok salatalık özledim şu ilk haftada. Yani lütfen tadı lezzetli olsun ve sürekli alabilelim. Bu arada bunun fiyatı 1.10 euro. Ve daha sonra 3 tane havuç aldık. Bunların da fiyatı toplam 0.28 cent.
Simge'yle bunu alırken çok kararsızdık. Çünkü arkadaşlar domatesler bildiğiniz yemyeşil. Yani bu bulabildiğimiz en kırmızısıydı. Daha kırmızısını gerçekten bulamadık. En kırmızı bulabileceğiniz domates bu. Üstelik yani bunlar tek kırmızılar <laughs> falandı büyük ihtimalle. Hepsi böyle sarımsı ve yeşilimsi. O yüzden yine denemek için iki domates aldık ve bunların da fiyatı 1.28 euro. Aynı zamanda 4 tane muz aldık. Bunlar da 0.94 euro. Domates, <laughs> zeytine bakıp domates demek. Zeytin aldık. Yeşil zeytin. Yeşil zeytin de çok seviyoruz. Ve 1 euro. Arkadaşlar yoğurt bulmaya çalıştık. Bu Fage Total. Total isimli bu yoğurdu aldık. Üstünde number one in, yani Yunanistan'da bir numara olduğunu söylüyorlar. Umarım Yunanistan, konuşamadım. Umarım Yunanistan'da gerçekten <laughs> bir numaradır. Çünkü yoğurt yemeyi artık istiyoruz. Sadece arkasına şu tarz bir şey koymuşlar ve bizi arkadaşlarımız uyarmıştı yoğurtlar şekerli oluyor diye. Umarım bu şekersiz olandır ama artık şekerliyse de bir şekilde yeriz yani içine muz falan koyup o tarz bir kahvaltı yaparız. Ama yoğurt bulabildiğimiz için de çok mutluyum ve bunu makarnalarda da kullanırız eğer şekersizse. Ve bir tane daha makarna aldık, spagetti aldık. Bu da Desecco, Dececco, bilmiyorum nasıl okunuyor bilmiyorum ama bunu da deneyeceğiz. Burada yediğimiz ilk spagetti bu olacak. Simge şampuan olarak Garnier'in bu serisinden bu şampuan ve bu saç kremini aldı. Bunların hydration özelliği var ve 72 saat kalıcı, yani 3 gün. Bunu deneyecek. Memnun <laughs> kalırsa size haber veririz. Arkadaşlar salata aldık ve bu arada salataları hep böyle alıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Böyle almamızın sebebi öbürünün olmaması değil mi? Hep böyle var. Diğer salatalar aşırı soluk olduğu için biz de böyle paketlenmiş ve dondurulmuş alıyoruz. Çünkü salata <laughs> seviyoruz ve yapmak istiyoruz. Bu full yeşillik. Bunu böyle mesela sandviç yaparsak içine koyarız gibi düşündük ve yani çok lezzetli olacak bence. Bunu da hani mesela makarna yaptık, yanında bu gayet ideal oluyor. Bir kez yaptık ve çok lezzetliydi, o yüzden bunu da aldık. Şimdi arkadaşlar salam olayına geçiyoruz. Burada şimdi çok garip, çok çeşitli salamlar var ama biz favorimizi ilk günden <laughs> bulduk. Çok şanslıyız bu konuda. O da Tacchino. Tacchino ya da Tacchino, bilmiyorum nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama en sevdiğimiz tür o. Genelde onun ismini gördüğümüz zaman hangisi olursa olsun, hangi marka olursa olsun alıyoruz. Hatta bu sefer 3 farklı marka deneyelim dedik. Bir tanesinin adı
İki marka.
Aa, aynen iki marka. İki marka, bir tanesinin sadece türü biraz farklı ama ikisi de o sevdiğimizden. Bu Quilibrium, bilmiyorum, <laughs> okuyun lütfen. Bu da Fiorucci. Fiorucci aldık. Ve işte diğer markanın diğer salamı diyeyim. Biraz daha böyle üstünde sanırım biberler var. Umarım biberdir o.
Ya da güzel bir şey var sanırım. Ya bunu seveceğimize, hepsini seveceğimize inanıyorum. Bunları sabah yemeye bayılıyoruz. Ve bir diğer makarna çeşidi daha. Bu makarna çeşidi de Divella. Galiba bundan bir şey daha almıştık demin, hatırlamıyorum şu an. Farklı çeşit makarnalarımız olsun istedik. Zaten bozulmuyor ve hani gitmişken alalım. <laughs> Nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Yıkamaya üşendiğimiz zamanlarda bardakları bununla içmeye karar verdik. Ya da mesela acilen bilmiyorum ya, ihtiyaç olur yani. <laughs> Bardağımız biter ve direkt su içmeniz gerekiyordur evden çıkmadan önce mesela. Bunu içersiniz diye düşündük ve bu kadar bardak aldık. Bu içlerinde en heyecanlı olduğum ve en umutlu olduğum şey. Çünkü eğer bunu beğenirsem benim için harika bir şey. Çünkü bu anladığım kadarıyla barbunya ve size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar yapılı. Evet, yapılı olması biraz iğrenç. Hani yapılı ve günlerdir buzdolabında birinin almasını bekliyor. Evet hani bu hoş değil. Ama bunu tavada ısıtacağız ve yani hazır yemek yani ve barbunya <laughs> bulmak zor, tamam mı? <laughs> Yani bu güzel oldu bence. Ve tadını beğenirsek bundan devam edebiliriz. Umarım beğeniriz. Yani lütfen beğenelim. Bunların hepsi içinde 8 tane var. 1 euroydu ve bunlar kokulu mumlar. Tropikal kokular var böyle. Portakal, portakal falan. <laughs> Bilmiyorum içinde ne var. Ve bunu da böyle yemeklerde, masada genel olarak yakarız diye düşündük. Bunun için heyecanlıyız şu an. Bu da sevdiğimiz peynirlerden bir tanesi. Eğer vlogları izlemişseniz, büyük ihtimalle yükledim onları. Her sandviçe krem peyniri sürmeyi biz çok seviyoruz ve bizimki bitmişti. Bu sefer de bu Certosa, nasıl okunduğunu bilmediğim bu markanın krem peynirini deneyelim dedik. Bu da vazgeçilmezlerimizden biri burada kahvaltılarda. Şimdi su konusunda biz Simge ile şöyle bir karar aldık. Dedik ki hep farklı su markalarını deneyelim. Mesela ilk gün hangi suyu aldık hatırlamıyorum ama çok berbat bir suydu yani şansımıza. Ama son zamanlarda şu San Benedetto'yu çok beğendik ve ondan 2 şişe aldık. Yani taşıyabileceğimiz kadar daha çok da alabilirdik ama çok şey <laughs> aldık yani. Ve bu ikisi şu an bizi evde idare ediyor ve bunlardan mutluyuz. Ama Simge şu an daha güzel bir su aldı ve bu suyu bize Türk olup diğer suları da deneyen arkadaşlarımız da önermişti ve bu sudan devam edebiliriz. Gösteriyorum. Santana. Bu Santana suyu herkes bize çok önerdi ve gerçekten önerdikleri kadar varmış. Ya bunun büyüğünü umarım bulabiliriz. Diğer büyük suyunu da küçüğünü aldık. Bu da yine çantamızda durması için zaten yarısı bitmiş bile. Aa, bir makarna daha çıktı. Her yerden <laughs> makarna çıkıyor. Ace yer silici ya, bu çok sıkıcı. <laughs> Çok sıkıcı konular bunlar. Yani bunu da yapmak zorundayız tabii ki. Hatta yarın büyük temizlik günü. O yüzden onun için bunu aldık. Beğenmeyi umuyorum. Ya beğeneceğiz bunu, neydi beğenmeyiz değil mi? Umarım yeteri kadar temizliyordur. Ve bu arkadaşlar Lenor Simge'nin en yani heyecanlı olduğu konuydu değil mi? Yani bu yumuşatıcıyı, ya kokusu gerçekten çok güzel. Hatta ne gibi mesela? Sence ne gibi?
Temizlik kokuyor resmen.
Aynen, böyle bayağı temizlik kokuyor ve bu yumuşatıcı ve çok kalıcı bir yumuşatıcı. Ah, Ruby ve Yasemin diyor. Ve çok güzel, gerçekten çok güzel. Simge daha önce kullanıp çok memnun kalmış ve şimdi ve bunu bulduğumuzda mutlu olduk o yüzden.
Türkiye'de bulunmuyor maalesef.
Aynen ve Türkiye'de yokmuş. Gidiyorsanız bence ve yani annenize hediye almalısınız bunu öyle, <laughs> değil mi? Evde bulunmalı yani, bu aranan bir şeydi ve bulduğumuza kesinlikle şimdiden değdi daha yani. Rose şarapı aldık. Pinot Rose La Cacciatora. Böyle ismini okutuyorum. İtalya'da içkiler ama özellikle şaraplar aşırı aşırı ucuz ve biz de bunu deneyelim dedik. Hep farklı şaraplar deniyoruz genelde. Ve tabii ki limoncello. Bu limoncello da bir de limoncello aldık ve umarım bunu da beğeniriz. Bunu da yarın denemeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım ilginç gelmiştir ya da... Aa, bu arada şey yapmak istiyorum. Mesela Simge'yle İtalyan abur cuburları denedik ya da o tarz bir şey yapmayı gerçekten çok istiyorum. Umarım bu videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz.